Merhaba arkadaşlar. Bugün de hazır yufkadan patatesli börek yapıyoruz. Patatesli böreğimiz için önce hazır yufkamızı hazırlıyoruz. Arkasından 2 adet yumurta, 1 bardak süt, yarım bardak yoğurt ve yarım bardak da sıvı yağ kullanıyoruz. Şimdi bunları sosunu hazırlamamız için yumurtamızın üstüne sütümüzü ilave edelim. Yağımızı da ilave ediyoruz. Ve yoğurdu da ilave ettikten sonra bunu çırpalım. Evet, yufkamızı açıyoruz ve hazırladığımız sosumuzu üstüne her tarafına gezdirelim. Fırçamızdan da bu şekilde üstüne sürelim, her tarafı soslansın diye, iyi kabarabilmesi için. Evet, sosumuzu sürdükten sonra yufkamızın bir kısmını az bir şey katlıyoruz içe doğru ve hazırladığımız patates içine. Artık patatesi siz kendiniz isteğinize göre nasıl istersiniz. Biz bir soğanla kavurduk. 3 patates bir soğanla baharatla kavurduk patatesi. Her tarafını bu şekilde yaptıktan sonra patatesi aynı şekilde yapıyoruz bu şekilde. Böyle sardıktan sonra da patatesimizi kattık ve yufkamızı da içe doğru sıkı bir şekilde saracağız. Rulo şeklinde sarmaya devam ediyoruz sonuna kadar. Diğer taraftan da içe doğru az bir şey kıvıralım yufkayı. Ve bunu bu şekilde yaptıktan sonra tepsimize veya borcama hangisine isterseniz katabilirsiniz. Evet, böreğimizi içe doğru yuvarlak bir şekilde sarıyoruz. Evet, ikinci yufkamızı da aynı şekilde aynı işlemle devam ediyoruz. Sararken dediğimiz gibi çok sıkı bir şekilde sarmamız gerekir. Ve bunu sardıktan sonra da borcamımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, böreğimizi de yaptıktan sonra kalan sosumuzu üzerine döküyoruz. Yumurta sürmemize gerek yok. Bu sosu zaten onun rengini verir, kızartır. Sosunu da her tarafına dökelim bolca. Hem yumuşak tutar hem kızarmasını sağlar. Evet, sosunu da verdikten sonra susam veya çörek otu kullanabiliriz.
Evet, 180 ve 200 derece ısıda böreğimizi pişiriyoruz ve piştikten sonra da sonucu bakıp göreceğiz. Evet arkadaşlar, böreğimiz kabarmaya ve kızarmaya başladı. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişmiş vaziyette şu an. Evet arkadaşlar, böreğimiz gördüğünüz gibi kabarması gayet güzel. Bu soğudukça da zaten yumuşar. Şu an zaten yumuşamaya da başladı. Soğudukça da yumuşar bu. Hazır yufkadan yaptığımız patatesli börek bu. Tabii şu an çıtır çıtır sıcacık. Evet arkadaşlar, videomu izleyip beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.